Amerika Başkanı Trump sonunda savaş baltalarını çıkarttı.
The cartels are waging war on America, and it's time for America to wage war on the cartels, which we are doing.
Amerikan askerleri bu sefer Orta Doğu'da değil, hemen yanı başlarındaki bir ülkede. on üç savaş gemisi, iki destroyer, özel kuvvet gemileri, gece avcıları olarak bilinen savaş helikopterleri, B bir Lancer bombardıman uçakları ve hikayenin başrolü, dünyanın en büyük uçak gemisi Venezuela'nın sadece birkaç mil açığında savaşmaya hazır bir şekilde bekliyor. Amerika donanmasındaki en gelişmiş uçak gemisinin bu operasyona dahil edilmesi denklemi değiştiren asıl şey. Bu gemiyi daha önce İsrail-İran savaşında ve ondan daha önce de Çin-Tayvan krizinde görmüştük. Bu devasa gemi yetmiş beş savaş uçağı ve yedi bin beş yüz askerle Venezuela açıklarında savaşa hazır bekletiliyor. Tabii ki yanlarında yüzlerce füzeyle birlikte. Amerika askerleri sadece denizde değil, Porto Rico'daki askeri havaalanında kalkışa hazır bekletilen on tane de F otuz beş savaş uçağı var. Trump bu sefer çok ciddi görünüyor. Venezuela Başkanı Maduro'nun tutuklanması için elli milyon dolarlık bir ödül bile koydu. Bu eşi benzeri görülmemiş derecede yüksek bir ödül. Daha önce Osama Bin Laden ve Saddam'ın başına da ödül koymuşlardı. Ama onlarınki Maduro'nunkinin sadece yarısı kadardı. Karayipler'de zaten aylardır süren bir gerginlik var. Amerika, Venezuela açıklarında sayısız operasyon yapmış ve onlarca gemi batırmıştı. Trump bir adım daha ileri gitti ve Güney Mızrağı operasyonunu başlattığını duyurdu. Buna karşılık Venezuela, Kolombiya ve Küba ise asla geri adım atmayacaklarını açıkladı. Peki bu gerçekten bir savaş mı? Operasyonun gerçek amacı ne? Ve en önemlisi bu operasyonun sonunda dünya nasıl değişecek? Dünyanın herhangi bir yerinde jeopolitik bir kriz yaşandığında konuyu en iyi anlatan videoları yapmak için çok çalışıyoruz. İran-İsrail Savaşı ya da Güney Çin Denizi'ndeki krizlerde buradaydık. Şimdi bir kez daha After Effects'in başında sabahlıyoruz. Çünkü tek isteğimiz sadece on dakikada dünyayı anlayabilmenizi sağlamak. Bize destek olmanın en kolay yoluysa sadece tek bir tuşa basarak abone olmanız. Abone olan herkese teşekkür ederim. Şimdi Karayiplere gidelim. Konuşmamız gereken büyük bir kriz var. İlk olarak şunu anlamanız gerekiyor. Amerika ve Venezuela arasında yaşanan şey bir savaş değil. Amerika'nın bir ülkeye savaş ilan etmesi için tek bir yol var. O da savaş kararının kongreden geçmesi. Kongrenin böyle bir kararı yok. Hatta onlar Venezuela'ya karşı askeri güç kullanılmasına izin bile vermediler. Yani bu resmi olarak bir savaş değil. Tam bu noktada şu soruyu sorabilirsiniz. Madem ortada bir savaş yok, o zaman Amerika'nın bütün donanması neden Venezuela'da? Çünkü Trump anayasanın başka bir maddesini kullanıyor.
İsmi Article iki. Bu maddeye göre Trump ordunun başkomutanı ve Amerikan halkının hayatını tehlike eden bir durum varsa orduyu istediği yere götürebilir. Amerika'nın en son savaş ilanı aslında ikinci Dünya Savaşı'ydı. O tarihten bu yana ordunun yaptığı bütün operasyonlar Article iki maddesiyle yapıldı. George Bush'un Irak müdahalesi, Obama'nın Libya operasyonu ya da Biden'ın Suriye'ye asker göndermesi hepsi bu maddeye dayandırılmıştı. Şimdi sıra Trump'ta. Venezuela'nın Amerikan halkının hayatını tehlikeye attığını düşünüyor. O yüzden bu bir savaş değil. Aslında uyuşturucuyla mücadele. Uyuşturucu Amerika için her zaman çok büyük bir tehlike oldu. Amerika'yı tehdit eden ilk kartel bin dokuz yüz yetmişlerde Pablo Escobar tarafından kurulmuştu. Medellin karteli Karayipleri geçerek Miami'ye sevkiyat yapıyor ve her sene milyonlarca dolar kazanıyordu. Yıllar içinde hem Amerika'nın ekonomisini mahvettiler hem de Amerikan halkını zehirlediler. Medellin karteli o kadar büyümüş ve o kadar güçlenmişti ki artık Kolombiya'nın değil Amerika'nın sorunuydu. Amerika o tarihte donanmasını göndermek yerine Kolombiya ordusuyla işbirliği yaptı. Operasyon başarılı olmuş ve Medellin karteli dağıtılmıştı. O günden bugüne karteller güçlerinden hiçbir şey kaybetmediler. Hatta tam tersine artık onları durdurması çok daha zor. Eskiden küçük planörlerle ya da derme çatma teknelerle uyuşturucu taşıyorlardı. Artık denizaltılarla taşıyorlar. Kartellerin denizaltılarını merak ediyorsanız gerçekten güzel bir videomuz var. Bu bittikten sonra onu da izleyebilirsiniz. Trump'ın haklı olduğu yer burası. Güney Amerika'daki karteller Amerikan halkının hayatını tehlikeye sokuyor. Bu gördüğünüz grafik Amerika'daki overdose ölümleri. iki bin yirmi üç yılında yüz binden fazla insan uyuşturucu yüzünden hayatını kaybetti. Bu grafik bize Karayipler'deki askeri operasyonların neden yapıldığını anlatıyor. Çünkü Amerika ve Venezuela arasındaki gerginlik aslında dün başlamadı. İki ay öncesine gidelim. Tarih iki Eylül. Karayipler'de Amerika'ya ait bir drone devriye atıyor. Denizin üstünde ise on iki metrelik küçük ahşap bir tekne dalgaların içinde bata çıka ilerliyor. Karayip Denizi ilginç bir yer. Gördüğünüz bir teknenin içinde fakir bir balıkçı da olabilir, çok tehlikeli bir kartel üyesi de. Böyle bir şey yaşandığında normalde drone merkeze haber verir, Amerikan sahil güvenliği tekneyi durdurup arardı. Ama o gün drone tekneyi havaya uçurdu. Bu olaydan iki hafta sonrası Amerika'ya ait bir drone bir kez daha hiçbir şey yapmadan başka bir tekneyi bombaladı. on üç Kasım'a kadar tam yirmi tekneye şüpheli oldukları için hava saldırısı düzenlendi. Amerika ne kadar ciddi olduğunu göstermişti. Bu saldırılarda ilginç bir şey var. Uyuşturucu Kolombiya, Meksika, Peru ve Bolivya ile anılır. Ama saldırıların yapıldığı yer Venezuela açıklarıydı. Ve Trump herhangi bir karteli değil, bizzat Maduro'yu suçlu ilan etmişti.
Maduro ilginç bir siyasetçi. Siyaset kaygan bir köprüde koşmaya benzer. Her an ayağınız kayabilir ve aşağı düşebilirsiniz. Ama Maduro'nun köprüsü hiç de kaygan değildi. Venezuela'nın tartışmasız en güçlü siyasetçisi olan Chavez onu veliahtı olarak gösteriyordu. Maduro sıradan bir şoförken Chavez onu milletvekili yaptı. O andan sonra basamakları üçer beşer çıktı. yedi yıl boyunca Dışişleri Bakanı oldu. iki bin on üç yılında Chavez'in ölümünden sonra iktidara geldi. O günden beri Venezuela'nın başında o var. Ama işler iyiye gitmiyor. Venezuela'da büyük bir ekonomik kriz var. Ülkede hiperenflasyon olduğu için paranın hiçbir değeri kalmadı. Hatta gıda ve ilaç kıtlığı var. Venezuela'da yaşayan yüz binlerce insan komşu ülkelere göç etmek zorunda kaldı. Milyonlarcasının daha en büyük hayali bu. Venezuela petrol zengini bir ülke olmasına rağmen yaptırımlar yüzünden bu geliri kullanamıyor. Dünya görüşü olarak Amerika'nın tam karşısında bir ülke. Kapitalizme karşı sosyalizmi savunuyorlar. Maduro yaşanan bu gerginliğin aslında uyuşturucuyla alakalı değil, ideolojik olduğunu savunuyor. Ona göre yaşanan her şey emperyalist bir komplo. Peki gerçekten öyle mi? Bunu öğrenmek için Karayiplere geri dönelim. Venezuela coğrafi konumundan dolayı uyuşturucu rotası için çok önemli bir ülke. Kolombiya ile çok uzun ve kontrol etmesi çok zor bir kara sınırı var. Kokainin en çok üretildiği yer Kolombiya ama buradan taşıması zor. O yüzden kokain genellikle karayoluyla Venezuela'ya geçirilir. Diğer bir avantajsa Venezuela'nın uzun kıyı şerididir. Bu şeritten yola çıkan bir denizaltı ya da gemi uluslararası suları kullanarak Amerika'ya kadar sorunsuz bir şekilde ilerleyebilir. Venezuela'da yıllardır kokain işinde olan iki büyük çete var. Bunlardan birisi Tren de Aragua, Venezuela'nın en büyük çetesi. Bu çete iki bin dokuz yılında bir hapishane hücresinde kuruldu. Sonraki on yıl boyunca Venezuela'nın en büyük çetesi oldular. Son beş yıldırsa Venezuela dışında faaliyet gösteriyorlar. Açık kaynaklara göre Kolombiyalı ve Meksikalı kartellerle ortaklıkları var. Yerel bir çete olmadıkları kesin. Çünkü çete üyeleri Arjantin, Kolombiya, Bolivya ve Peru'da yakalandı. Güney Amerika'da iyi bir örgütlenmelerinin olduğu ve diğer kartellerle ortaklık kurdukları kesin bir gerçek. Diğer çetenin ismi ise Los Soles, yani Güneşlerin Karteli. Bu şimdiye kadar duyduğunuz başka hiçbir kartele benzemiyor. Çünkü iddialara göre bu kartelin üyeleri Venezuela'daki üst düzey siyasetçiler. Amerika yaptığı bütün operasyonların nedeni olarak bu karteli gösteriyor. Onlara göre Venezuela'daki üst düzey komutanlar ve siyasetçiler bu işin içinde. En tepedeki isimse Maduro. Onun başına elli milyon dolar ödül konmasının sebebi de tam olarak bu. Ama böyle düşünmeyenler de var. Asıl nedenin petrol olduğunu düşünenlerin sayısı hiç de az değil. Venezuela dünyadaki en büyük petrol rezervine sahip ülke. Gelin bir karşılaştırma yapalım. Petrol zengini deyince akla gelen ilk ülke Suudi Arabistan. iki yüz altmış milyar varil petrol rezervine sahipler. Venezuela'nın ise üç yüz milyar varil petrolü var.
Karayipler'de yaşanan şeyler birbirine geçmiş birden fazla hikayenin sonucu. Bir tarafta kokain rotaları var, öbür tarafta ideolojik farklılıklar var, diğer taraftaysa milyarlarca dolar değerinde petrol. Bu denizin üstünde olanlar kesinlikle son yılların en karmaşık jeopolitik krizi. Çünkü dünyanın burasında Amerikan uçak gemileriyle kartellerin kokain taşıdığı denizaltıları aynı suda.